Yardımsever Kanguru Kasabası. Bir zamanlar yemyeşil doğası ve neşeli çocuklarıyla ünlü bir kasaba vardı. Bu kasabanın adı Gülen Çocuklar Kasabası'ydı. Sabahları güneşin aydınlattığı bu kasaba, çocukların kahkahaları her köşeden duyulurdu. Parkta bir araya gelen çocuklar oyunlar oynar, oyuncaklarını paylaşır ve bol bol eğlenirlerdi. Ancak bu kasabanın çocuklar için en ilginç yanı kangurularıydı. Kangurular bu kasabanın neşe kaynağıydı. Çocuklar kangurularla birlikte zıplama yarışları yapar, onların keselerinde taşıdığı yavruları izlemekten büyük keyif alırlardı. Kanguruların bu özelliği çocuklara o kadar ilginç gelirdi ki onlar gibi görünmek için küçük çantalarını beline bağlar ve oyuncaklarını bu keselerde taşımaya çalışırlardı. Fakat bu kasabayı diğer kasabalardan ayıran asıl sihirli şey oyuncakların kaybolmamasıydı. Çocuklar parkta oyuncaklarını unutsalar bile hiç üzülmezlerdi. Çünkü her sabah unutulan oyuncaklar kendi kendine evlerine dönüyordu. Çocuklar bu duruma sihir diyordu ama nasıl olduğunu kimse bilmiyordu. Bir gün Zeynep adında meraklı bir kız arkadaşlarına ilginç bir soru sordu. Arkadaşlar, hiç düşündünüz mü? Oyuncaklarımız nasıl oluyor da doğru evleri buluyor? Hiç yanlış gitmiyorlar. Bu nasıl mümkün? Diye sordu. Zeynep'in bu sorusu diğer çocukların da merakını uyandırdı. Onlar da oyuncakların eve nasıl döndüğünü öğrenmek istiyordu. Hep birlikte bir plan yaptılar. O gün oyuncaklarını parkta bırakıp uzaktan izlemeye karar verdiler. Belki böylece bu sırrı çözebilirlerdi. Gün batarken çocuklar oyuncaklarını parkta bıraktılar ve bir ağacın arkasına saklandılar. Herkes sabırla bekliyordu. Ancak bir süre sonra hava kararmaya başladı ve gökyüzünde kara bulutlar belirdi. Kısa bir süre içinde yağmur yağmaya başladı. Çocuklar ağaçların altına sığınsalar da sırılsıklam oldular. Yağmur şiddetini artırdıkça çocuklar birbirlerini görememeye başladılar. Şimdi ne yapacağız? Diye sordu Poyraz endişeyle. Eve dönsek bile ailemiz bizi böyle görüp çok kızar, dedi Ayşe. Zeynep, yağmur o kadar yoğun ki oyuncakları da göremiyoruz. Yardım çağırmalıyız, diye bağırdı. Hep birazdan yardım edin diye bağırmaya başladılar. Sesleri giderek yükselirken bir anda tanıdık zıplama sesleri duyuldu. Zıp Zıp adındaki cesur kanguru ve arkadaşları çocukların yardımına koşmuştu. Zıp Zıp ıslanan çocukları dikkatle kesesine aldı. Her bir kanguru bir çocuğu kesesine yerleştirip onları evlerine taşımaya başladı. Çocuklar kanguruların keselerinde yolculuk etmenin ne kadar ilginç bir duygu olduğunu ilk kez deneyimliyorlardı. Kimi sıcacık yuvadan keyif alıyor, kimi ise yağmurun sesini daha önce hiç bu kadar yakından dinlemediğini fark ediyordu.
Çocuklar evlerine ulaştıklarında aileleri onları bu şekilde görünce hem şaşırdı hem de çok mutlu oldu. Kanguruların bu yardımseverliği ailelerin içini ısıttı. Aileler kangurulara teşekkür etmek için ellerinden geleni yapmaya söz verdiler. Tam eve girecekken Zeynep'in dikkatini bir şey çekti. Kanguru zıp zıp onun oyuncak robotunu uzatıyordu. "Zeynep, oyuncağını unutmuşsun," dedi zıp zıp göz kırparak. Zeynep hayretle sordu. "Yoksa oyuncaklarımızı her gece evimize getiren siz misiniz?" diye sordu. Zıp zıp hafifçe başını sallayarak bu sırrı doğruladı. Zeynep sevinçle zıp zıpa sarıldı ve teşekkür etti. O an oyuncaklarının sihirle değil, kanguruların emeğiyle evlerine döndüğünü anladılar. Ertesi sabah çocuklar bir araya gelip kangurular için özel bir teşekkür planı yaptı. Hem onları yormamak için oyuncaklarını artık parkta unutmamaya karar verdiler, hem de kasabanın adını Yardımsever Kangurular Kasabası olarak değiştirdiler. Zıp Zıp ve diğer kangurularla birlikte bir fotoğraf çekildiler ve bu güzel günü hep birlikte kutladılar. O günden sonra kangurular ve çocuklar her sabah parka gelip oyunlar oynamaya devam ettiler. Ama artık herkes kanguruların ne kadar yardımsever ve değerli olduğunu biliyordu.